Gene devam ediyoruz. O kutuyu açacağım ben. Açmazsam olmaz. Evet, challenge'ımız aynı, hala aynı, evet.
Bak ben bir şey yaparım. Challenge olsa hangi Atatürk beni erkek olurdu, ben erkek olurum. Atatürk seni Mortis öldürdü, ben
Kanka işte ben Mortis'i çıkarmak istiyorum. Şu ana kadar en istediğim karakter Mortis, biliyor musun?
Ama ben de çok istiyorum. Aa,
Sende Mortis yok mu ki?
Ben de Mortis çok istiyorum ama yok.
Yok aga be. Kanka benim arkadaşım Crow istiyordu. Onda Crow yok, Mortis var işte. Kanka hayat bazen böyledir.
Abi,
Öldürdün ama kaçmalıyız bence. Kanka Frank o Frank.
O Crow'u aldım. Crow.
Kanka bu Shelly'nin aksesuarı işe yarıyor ya.
Olsun ha. Abi Emre
Oo, Leon var, bana geliyor. Oo, Leonlar var orada. Kanka bu ne ya?
Allah
Böyle bir bal olamaz. İki Leon aynı takım olmuş. Kanka şurada Leon var. Yokmuş.
Abi ultimi yanlış yere kullandım.
Kanka boş ver, Bibi'yi alırız bence. İyi iyi, alalım onu biz. Kanka pus.
Boğuna gel, boğuna gel, boğuna gel, boğuna gel.
Pus.
Aslan
Boğuyu, he, boğuyu mu diyordun? Ha. Oo, G G G G G G O. Kanka öldün galiba ya. Kanka beni şu an görmüyorlar. Ben etkisiz elemanım. Ben şurada pusacağım.
Ya.
Oo.
Abi Jesse geliyor oradan
Kanka Jesse beni öldüremez. Bu bir gerçek.
Salak alın alın. Heh.
Sana yük kalmadı mı ya?
Abi yedi baba. Şeliye sık, şeliye
E işte bu hesaplaşma nerede Shelly? Oo, Crow mu varmış o? Oo.
Bak,
Ay ay ay, Shelly'yi öldür, Shelly'yi öldür, Shelly'yi al, Shelly'yi al.
Allah abi
Kanka öldük ya. Öl bence direkt, hiç gerek yok. Kanka Crow'u alırsan iyi yani, gene iyidir de alamadık işte. Yani.
Ama neyse.
Oh. Kanka tamam, şu an ikinci olduğumuz için istediğimiz karakteri alabiliyoruz. Ben Tiki alacağım yine.
Ben kimi, hayır bir dakika, ben kimi ölmüştüm, bir dakika bakacağım. Savaş günü. Ben kimi öldüm? Kim buradan? Beni Leon öldürdü. Ben de Leon'a savaştı. Beni katılıyorum.
Boğuyu alıyorum.
Ne?
Ha? Boş ver boş ver. Bir şey olmadı, hadi devam.
Aga tiki alma. Eğer bir tane ben bul çıkarsa ölür.
Mortis çıkarsa ölür müyüm?
Evet, %100 var.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Sende pembe var mı?
Mortis gelirse ben tikle Mortis alırım, iddia ediyorum.
Ama zaten Mortis da şeyde kasılır. Savaş topunda. Gel Mortis'e gel, Mortis'e, Mortis'e. Aa, Sakura Spike var, ne güzel.
Tamam.
Aa, Mortis'i aldım.
Kanka Spike beni hedefledi.
Al.
Hedefledi Spike beni. İki Spike var hatta.
Ben ölüyorum.
Keşke Spike alsaydım.
Kaç kaç. Acaba uzaktan uzaktan sık. Ha, öyle öyle vurman lazım.
Oo güzel vuruyor. Tamam, benim tikim güzel vuruyor şimdi.
Aa, kaç abi, büyük aldım.
Aa bir çıktı, bir çıktı, öldüm ben.
Büyük sen kimi sesi yapıyorsun değil mi?
Oo Meto benim yüküme kaç. Meto boş ver. Boş ver, geri topla. Hadi Meto. Kanka telif yiyeceğim.
Ben birileri biliyorum.
Aa.
Lan lan Spike adam, sen kaçma.
Kanka adam değil işte.
Hayır onu işitmiyorum ya. Oo.
O öldünüz öldünüz öldünüz.
Kaç, ben uzaktan onlara.
Easy win, easy win, hadi hadi. Spike kaç ve gel buraya oğlum. Hadi gel.
Dur. Ya Spike alacağım diye heyecanlandım.
Kanka orada B var. Evet.
Ama aldım. Abi 60 tane bir kurtarsın be.
Kurtulur ama o.
Yok artık. Tam kaç kaç.
O o az kalsın ölüyor gidiyordum ben o şeyin içine.
Gel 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 gel, saldır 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 saldır.
Hesaplaşma alamayız alamayız. Jackie var orada. Jackie çok güçlü.
Abi beni alırsa hiç bitti zaten.
Hadi kafa, hadi kafa yaparsın hadi.
Abi kaç yeter.
Kanka kafa kafasız tik ya.
Abi Zeki'yi alayım gel şey. Buraya gel.
Öldük galiba kanka, deneme.
Aa, evet, GG. Bir
İyi iyi gene. Tik, evet, tikle, adamlar gene tikleniyormuş, en azından bunu öğrendik.
İkimiz de öyle. Sen kime öldün? Sen benim öldün.
Ben Barley'i alıyorum.
Sen kime öldün? Kime kime?
Kime mi? Ben kime öldüm?
Sen hani öldün ya, dur savaş günlerinden bakacağım. Kime öldün ya?
Dur ben gene Barley ile oynayacağım da bir bakayım. Ben kime öldüm acaba ya?
Aa, onu yapamıyorum şu. Neyse tamam, ben yine bir şey diyeceğim, bekle, az bir şey açmasana. Başka bir harita şeyi kasacağım. 86 şeyim var. Ücretsiz kutu açmak istiyorum.
Kaç tane ücretsiz kutun var?
86 tane var, az kaldı.
Oo kanka diyorsun. Kanka kendine kanal aç, onları beraber açalım. Ne dersin?
Bak bence aga benim kanalım vardı, ben sanmıyorum.
Kanka aç aç.
Eskiden çok eskiden video atıyordum.
Kanka o kanalı aç, tamam mı?
Ha, açık zaten. Ha, video atmıyorum hiç.
Kanka beraber açmamız için benim o kutuları görmem gerekiyor ama. Abi fikrim var. Meto senden bir şey istesem yapar mısın?
Ama ben de şey yüklü değil ki. Ben de video bir şey yüklü değil.
Meto senden bir şey istesem yapar mısın?
Nasıl bir şey?
Kanka o kutuları biriktir, tamam mı?
Ama hayır, 86 tane yok. Bir tane kutu için. 86 tane şeyim var.
Ha, benim de 85. Ha, öyle desene aga ya.
Ha, onu diyorum işte.
Beni ne uğraştırıyorsun? Hadi tamam, hadi gidelim. Ben de onu kasmaya çalışıyorum işte, hadi.
Bekle ha.
Ben o yüzden Barley aldım zaten.
Ha, onu diyorum. Bana artık akılları aa, Sprout hiç oraya geçemiyor.
Aa bu ayda. Aga ya.
Ne?
Kanka Sprout tehlikeli yani. Ben niye oraya attım ki? Ben salak mıyım ya?
Kendimi aldım. Evet, ben durum.
Ben sinir krizi geçireceğim herhalde birazdan.
Bak burada ultini
Evet arkadaşlar, baskın yaşadım, o yüzden durdurmak zorundaydım. İyi kaybediyoruz galiba. Yo, kazanıyormuşuz. Tamam. İyi kaldım ben.
tanımadık sana. Ve kanka durduğum yere bak ama öldüm. Abi çok vardı ya.
Oo, öldüm ben.
Öldüm.
Kanka sana o kutudan Sprout çıkacak bence, biliyor musun? İçime doğdu.
Ha, bana Spike çıksın orada var.
Kanka sana Sprout, bana Mortis çıksa ne güzel olur değil mi ya? Videoda iki karakter.
Evet, tadından önemli.
Kanka biz herhalde dördüncü videoyu çekeceğiz gibi duruyor. Ne diyorsun?
Bir dakika ay Spro. Kaç kaç geri kaç geri kaç. 30 saniye dayanabiliriz belki.
O, kanka ben ölsem bir şey olmaz ki.
Birinde abi ölmüyor sakın ölmüyor.
Benim şeyim yok zaten. Kanka 30 saniye dayanırız.
Sakın öl kaç sakın ölme abi 20 saniye dayanın.
Zibigil kaç. Kanka adamın adını okursan sana Sprout hediye edeceğim. Yine...
Abi ölmüyor.
Kanka bir şey olmaz, bende yük yok zaten, boş ver.
Tamam öldüm.
Bende şey yok işte.
Tamam kaç kaç.
Hayır hayır hayır, savunma cosplay.
Aldım tamam.
Öldü. Allah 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 Allah.
Olmadı. Abi hayır ya.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ama
<laughs> Meto sinir krizi geçiriyor.
ya abi elmas kapmaca hiç oynamadık.
Kanka elmas kapmacayı alamayız bak. Yapma, alamayacağız.
Ya bir şey olmaz. Kutu biriktireceğim ya.
Aa, sinirlenmeye başladım. <laughs> Al. Saplanan modu aktif.
Ben Piper'ı aldım.
Kanka olmaz be.
Oldu be. Böyle olmadı.
Kanka haritada Jacky yok, haberin olsun. Ben bakmadan girdiğim için haritada Jacky yok.
Ne? Bum. Oha.
O Carl'ı alırım bence. Alırım alırım. Hadi öl.
Abi internet gitme ya.
O beni aldı be.
Bugün onu diyorum
Keşke 8 bit alsaydık.
Abi.
Ay Meto, keşke şey yapsaydık.
Abi kral.
Meto. Ben Jesse'yi alsaydım, sen 8 bit alsaydın birleştirirdik taretleri.
Of, manyak aldım, manyak aldım.
Kanka al, kaç kaç. Ben seni savunmaya geliyorum, sen kaç. Sen rush at. İyi iyi, güzel.
Açtım.
O tik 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 tiklendim ben.
Ya espri yapma oğlum, maçtayız ya.
Tıdım tıs.
Hayır lan. Abi kar geldi ya.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Dördüncü part da geliyor dramatik.